Kanka bu kulaklığı taksana. Ver kanka bakayım, bu ne oluyor? Ne oluyor kanka bu? Başım döndü bir an ya. Buna bir şey mi kanka? Bu bana tanıdık geldi ya. Kanka yoksa ben ne yaptığımı biliyorum. Ne yaptım biliyor musun? <laughs> Hipnoz kulaklığı kullandım. Şimdi sen birazdan benim kölem olacaksın. İzle. İzle aps. Bana ne oluyor? Bana ne oluyor? Aa, kendimi rengarenk hissediyorum. Bana ne oldu? Ne oldu bana? Artık benim kölemsin. Şimdi git bana su getir çabuk. Ben gidiyorum. Buyur suyunu getirdim. Adam al, tamam mı? Oh, rahatladım ya. Sen de benim kölemsin. Bütün bu köyü kö bütün bu bütün bu milleti iyice köle yapacağım arkadaşlar. Bu arada bir tane uygulamadan bahsediyorum. Az daha böyle kafam karıştı biraz diyecektim de. Yani ee, bütün köyü karıştırma hipnozu yaptım. Şimdi bir tane uygulamadan bahsedeceğim. Geç. Pomodoro uygulaması. Pomodoro uygulaması e, çok güzel bir uygulamadır. yirmi dört saat, pardon yirmi dört dakika çalışıyorsun, beş dakika molaya giriyorsun. Hemen beş dakika molayı da göstereceğim. Şu, bak şurada gösteriyorum hemen arkadaşlar. Ve beş dakikada molaya giriyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Şuraya kesmedim ben ya. <laughs> Neyse. Ee, güzel bir uygulama yani. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Şu an dinlen diyor. Sonra bu bittikten sonra zaten üç saat diyor. Ama şöyle bir şey daha var. Lütfen bekleyin beni. Bir dakika. Hı. otuz dakika çalışıyorsun. on dakika molaya giriyorsun. Bunu da kullanabilirsin arkadaşım yani. Şöyle diyeceğim.
kırk dakika çalışabilirsin. Yani yarım saat gibi. Ee, çalıştıktan sonra e, on dakika molaya giriyorsun arkadaşlar. Bir tane daha vardı bu. Bundan bayağı var. Ha. altmış dakika çalış. Bir saat çalışıyorsun, tamam mı? Bir saat çalışıyorsun. Tamam mı? <laughs> Bir saat çalışıyorsun. yirmi dakika molaya giriyorsun. Bayağı iyi bu ha. Güzel he. Ben bunu kullanırım. Vallahi ben bunu kullanırım. Bir saat. Bir saat çok ama ha. Bir saat çalışılır mı? Bir saate kitap biter. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Yani çok güzel bir uygulama ya. Ben hoşuma gitti bu uygulama benim. İlk öğrendiğimde güzel başladı. Yani böyle biraz gibi, yani biraz durdurdum ama orada bir hata yaptım. Böyle karışıklık yaptım. Ben yirmi beş dakika çalışıyorum. dört pardon beş dakika molaya giriyorum. Ama ben altmış yani bir saat çalışacağım ve yirmi dakika dinlenmek. Yani yirmi dakika yirmi dört dakika bayağı <laughs> oğlum çok güzel ya. Bu uygulama bayağı güzel. Benim derslerime yetişmediği için ben bunları kullanıyorum arkadaşlar. Eğer siz de kullanıyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz ve bildirimleri ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kesinlikle. Ee, şu an devam edelim. Tamam, hadi devam edelim. Ciao. Kanka bu hmm, K B mi? Allah, anlayamadım ki bu. Allah, elimden düştü. Kanka ver şunu bir dakika. Bu çok değerli kanka. Bunu satarsan altmış bin lira kazanıyorsun. Çok para kanka bu. Ben bunu... Kanka neredesin? Kankam gitmiş, hemen ben bunu saklayayım. Seni ha o K B mi? O K B bilmiyorum ya. Şuraya falan düşmüştü ama hatırlamadım şimdi ya. Allah Allah, anlayamadım ki ben de ya. Kanka bowling topu buldum mu? Ne işe yarıyor şimdi? Bowling, bowling. Benim bowling şeyim yok. Neyse ee, var. Ben bunu evde kullanırım kanka. Ben buldum bunu, sana vermem. Bak, orada bir tane daha var, tamam mı? Ben bunu saklayayım en iyisi. Aa kanka! Şuna bak, göbeğim oldu benim de. Benim de göbeğim oldu. Abi ya. Bu ne ya? Bu bowling. Aa, düştü. Ah! Düştü. Evet. <laughs> Şimdi doksan gün tatile girdik. Onunla ya şu tripod doksan gün tatile girdik. Hepimizin hayırlı olsun diyorum. Şöyle şuradan like atıyorsunuz. doksan gün tatile kadar iyi abone gelebilir gibi yani. Sizin doksan gün tatili nasıl geçiyor? Nasıl oluyor? Yani daha Bir doksan beş gün falan azaldı. Pardon, doksan dört gün azaldı yani. dört gün önce girmiştik yani doksan gün tatile. Yani bu kanalıma bayağı bir like gelirse size çok teşekkür ederim. Like e, atabilirsiniz tabii, o, o daha önemli. Abone de olabilirsiniz. Paylaşmayı da unutmuyorsunuz. Ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Ya bitti bak, on saniye değil. on saniye değil ya. Abone olacaksın, like atacaksın. Bitti. dört saniye, dört saniye. Bir şey değil ki. Atıyorsun ya. Neyse. Videoma telefon yamuk mu? Bir dakika. Arkadaşlar yamuk olduğu için özür diliyorum. Heh. Şimdi e, şimdi doksan gün tatiliniz iyi geçiyordur umarım. Yani güzel geçiyor mudur? Bir dakika. Güzel geçiyor mudur? Bir dakika. Şuradan ben ee, hah. Ay arkadaşlar özür dilerim, bir şeye baktım. Ee, like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve videomuza geçiyoruz. Seni hipnozladım, adam olacaksın. Şimdi bana çabuk bir yiyecek şey getir yani, değil mi? Bak sana özellikle diyorum bunu, tamam mı? Seni öldürürüm. Zaten doksan gün tatile girdik. Seni öldürürüm. Seni hipnoz edeceğim doksan gün tatile kadar. Seni hipnoz edeceğim, tamam mı çocuk? Seni öldürürüm bak. Adam olacaksın. Like atıyorsun ya. Videoda bile like atıyorsun diyorum yani. Bak geliyor. Dayak yiyecek. Gel bakalım gel. Aa! Aa, ağzım yüzüm kırıldı. Ağzım yüzüm kırıldı. Ne yapıyorsun sen? Aa! Ah! O nasıl yumruk la? Aa! Ah! Ah! Oh! Abi tamam abi. Abi lütfen abi. Aa! Aa! Ah! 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 Çok acıdı. Sen kime bulaştığının farkında mısın abi sen? Aa! Aa! Geberdim la. Aa! Bu ne? Aa! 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 Ah! Darmadağın etti beni. Darmadağın etti beni. Ah! Bana bak çocuk. Aa! Aa! İki taraftan da yumruk yedik. Ah! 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 Oh! Ah! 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 Ne vuruyor lan? Bana vuruyor, bana vuruyor. Ah! Oh! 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 Oh, bana vuruyor. Oh!
Gece mi oldu? Bana mı öyle geldi? <gasps> Işık yandı. Bir dakika. Birisi mi yapıyor bunu? Aa! Aa, video kapatıyorum. Şuradan like atıyorsun. Bana dayak attı. Like atın ki bunu dövelim arkadaşlar. Ne kadar like gelirse ona, ona o kadar da tokat gelir. Ve bitiriyoruz. Ama doksan gün tatilde neler yapıyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmuyorsunuz. Yorum bazen kapalı oluyor. Yani bir bardak su içmenin haketi, ben kesiyorum burayı. Bye.